Yeniçağ T V ekranlarından iyi günler değerli izleyenler. Mevcut hayat pahalılığı evlilik hazırlığındaki çiftleri nasıl etkiliyor? İzleyelim. Evlilik masraflarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tek evlilik değil yani şu an ortama bakılırsa hiç kimse hiçbir şekilde yani geçinemiyor. Hani düğün, ben şu an düğün yapanların Allah yardımcısı olsun diyorum. Yani şu an en yakınımızda da var, arkadaşımın kardeşi evlenecek bir ay sonra. Ev diziyorlar ama yani gelin bir de onlara sorun. Bir iki ay önce aldıkları yatak odası takımı kırk yedi bin küsürdü. Ee, şu an sormuşlar elli altı bin olmuş o yatak odası takımı.
Eskisi gibi düğünlere gidip takılar takabiliyor musunuz?
Hayır, takamıyoruz. Yani eskiden her düğünde çeyrek takılırdı. Şimdi ya gram ya da gramın da yarısı çıktı artık. O da biliyorsunuz yedi yüz sekiz yüz lira civarında. Yani o şekilde
Evlenecek olan çiftlere ne tavsiye edersiniz?
evlenmesinler. <laughs> Yani şu şekilde artık iki tarafında çalışması gerekiyor ve birikim yapmaları gerekiyor. Birikim olmadan hiçbir şekilde evlilik düşünülemez diye düşünüyorum ve Allah yardımcıları olsun diyorum.
Allah yardımcıları olsun. Bizimki o şeyleri geçmiş. Ben torunları düşünüyorum şimdi. Torunlar ne zaman evlenecek? Kuyumcu burada. Kızı vermiyorlar. Yok üç yüz gram altın. Bugün üç yüz gram altın beş yüz milyarın üstündedir galiba. He yani bir sadece hiç istemeseler üç yüz gram altın istiyorlar. E sadece onunla kalmıyor ki. Kimi daire istiyor. Bir daire olmuş üç trilyon, dört trilyon. Kim beyaz eşya alıyorsun iki yüz üç yüz milyar, dört yüz milyar. Nasıl altından kalkacaklar? Var mı öyle bir şey şimdi? Çalışıp ev alma, araba alma, düğün yapma var mı? Yok. Başka iş yapacaklar yani. Onu da herkes yakıştırmaz kendine. Eskiden yabancı düğünlere, yabancı düğünlere çeyrek utanıyorduk. Şimdi en yakınımıza çeyrek takamıyoruz. iki bin yedi yüz lira. iki bin sekiz yüz lira hatta. Nasıl olacak yani? Takamayız ki. Gençlere Allah yardımcıları olsun. Bizimki, biz geçtik o köprülerden. Vallahi. Biz eskiden on tane aileye bakabiliyorduk. Şimdi on kişi bir aileye bakamıyor.
Ya nasıl evlenecek gençler? Nasıl? Bak hepsi, sor bakayım hangisinin elinde var? Kim evlenecek? Hangisi evlenecek? Evlenebilir misiniz oğlum? Hani?
Daha da erken daha sen de yok.
Kim evlenecek? Yok yok. Millet acından ölüyor. Ne diyorsun sen? Millet Suriyeliler gelince, yabancı gelince gidiyorlar bankada, diyorlar ki ne yapıyorsun diyorum. Devlet baba sağ olsun bize emekli para veriyor. Sen önce kendi vatandaşını düşün. Bu kadar emek vermişim ben. dokuz sene oğlan askere yollamışım ben. Bak hala kirada oturuyorum. Biraz kendi milletine baksın ya. Nedir bu yabancılar yabancı? Nedir bu? Takı mı? Takı ne? Ne demek takı?
Eskiden çeyrek taktı mı insan şeydi ya. Eskiden çeyrek taktığın zaman
Takarken utanıyorduk, utanıyorduk.
Şimdi para da bulamıyoruz daha takalım. Ne çeyreğinden bahsediyorsunuz?
Fırsatçı ev sahiplerine de yazıklar olsun. Çünkü evlilik diyorsunuz ya konu. Bu adam evlenip ev tutacak. Nasıl ev tutacak? on bir, on bir lira, on bir buçuk lira asgari ücret. Ev kirası on, on sekiz, dokuz, on lira. Nasıl evlenecek bu adam?
Artık bitti. Ekonomi çöktü. Vallahi bütün bekarlar evde şu anda kaldılar. Yani kimse artık millet cehiz bir cehiz ne kadar olmuş? Hiç artık ne evlenmek kaldı gençlerden. Herkes bekar. Ne takısı? Ne takısı artık yani insan bir nişanla iki tepsi baklava götüremez. Bu duruma geldi insanlar. Vallahi gençlere ne diyeyim? Yurt dışına çıksınlar. İsterse orada oranın devleti insanı besliyor. Bir de şey yapıyorlar. İsterse imkan tanıyorlar. Çocuk olduğu zaman o çocuğu sütünü, bezini, her şeysini hazırlıyorlar. Yani orada işlerse geçim olur.
Yani herhangi bir kız istemeye gittiğinde örnek istiyorum size sadece liste gösteriyor. Örnek istiyorum gençler mutlu mu veya mutlu oluyor mu? Onu kimse düşünmüyor. Takılma aslında artık bulunmuyor. Ben de doğuluyum, Bitlisliyim. Bizde de aşiret var.
Kuzenim düğünü oldu. altı trilyon para çıktı, altı kilo da altın takıldı.
Sen niye evlenmiyorsun, ben niye evlenmiyorum?
Evlenebilirim abi, benlik sıkıntı yok.
Ben de aşiretsin, ben de aşiretim.
Bak batıdaki insanlar düşünsün, beni hiç ilgilendirmiyor.
Mesele batı veya doğu meselesi değil. Mesele burada insanlık. Bak ben şansa, şahsen...
Bak git doğuya, doğuda fakir insan göremezsin ha. Ciddi diyorum göremezsin ama batıya geldiğinde görebiliyorsun. Sabahleyin burada kahvaltı yapamayan insanlar var ama doğuda öyle değil.
Evlenmek. Maalesef.
Sizler ne tavsiye ediyorsunuz?
Neye?
Evlenmek isteyenlere.
Çalışacak. Bedava bir şey yok. Biz çalıştık, evlendik. O sıra yoktuk da var.
Şu anda durumlar müsait mi sizce?
Çok güzel. Ben yetmiş yedi yaşındayım. Daha siz dünyada yokken biz kuyruklarla büyüdük. Çok yokluk çektik. Yani ayda bir et yediğimiz olurdu. Belki de inanmayacaksın. Düğümü söylüyorum.
Şu an gündemde pek farklı değil zaten.
Peki.
Millet şu anda da et yemiyor. Gündem pek farklı değil zaten.
Müsaade et. Müsaade et ben konuşayım sana da sıra. Kaç yaşındasın?
otuz. otuz.
Daha sen ki çocuksun. Ben yetmiş yedi yaşındayım. Niye boş duruyorsun? Niye? Şu anda niye boş
duruyorum? Kim niye boş duruyorum diye çalışıyorum ben.
Olduğuna göre.
Muavinim ben, seferim var. Bekliyorum. Otobüs muaviniyim.
Bugün durum kötü. Bak durum kötü. Ben emekliyim. Fakat şu anda ben altı yüz lira yemeğiyle çalışıyorum. Ne yapıyorum biliyor musun? Hamallık.
Ben zaten alıyorum aynı civarda. altı yüz lira yedi yüz lira yemeği alıyorum zaten. Aynı hesap.
Tamam işte bak demek ki.
Yeterli mi sizce?
Bana yeterli. Neden yeterli? Ben kirada oturuyorum. dokuz tane oğlum var. Emekliyim.
Milyar da kazansan yeterli mi?
Milyar da alsan boşluğu.
Sen günde bir buçuk milyar da alsan yeterli mi?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam otuz iki yaşında, tamam mı? Sevdiği kız için bak Mardin'den gelmiş buraya başlık parası için çalışıyor. E gel bu adam nasıl evlensin? Ha gel de nasıl işin içinden
sana bak bak.
Bu adam olmasa var ya.
Bak bak ben ne diyorum? Bak Mardin'den gelmiş buraya başlık parası için.
Dur dur. Bu adam olmasa var ya, bu adam olmasa bir göster şurayı.
Böyle bir şey var mı?
Bu adam olmasa var ya biz açız burada, biliyor musun? Bu adam olmasa biz bir şey yiyemeyiz ha. Açız vallahi açız abi.
Adam otuz iki yaşında buraya gelmiş.
Evlenemiyorum ha. Ben Mardin'de İstanbul merakçısı bir insan değilim. Geldim buraya evlilik için. Sevdiğim kız beni bekliyor. Gidip de evlenecek, yüzük alacak paramız bile yok. Yakup Usta olmasa biz zaten buralarda açız. Başka ne diyebilirim ki? Amca çıkıyor diyor işte böyle böyle. Ya bin beş yüzle alsan açsın. Açsın. Bu doğru bir şey. Yanlış diyemez. Biz alıyoruz burada, adam bize adam bize bir ton para veriyor, gidip evlenemiyorum. En basit bir şey söyleyeyim sana. Kaçıracağım en sonunda.
Ya da elli tane koyunu var, onu satacağız.
Aynen.
O elli tane koyunu satacağız.
elli koyun var, satacağım, bitecek.
Babasının
Anne babamı aç bırakacağım, başka bir şey yok.
Düğün yapmayı planlamıyorum. <laughs> Çünkü masrafı çok fazla ve ailelerinde e, ayrıyetten kat ve kat başka şeyler istemesi benim çok e, hoşuma giden şeyler değil açıkçası. Ben takamıyorum. Yani düğünlere gittiğimde açıkçası takı takmak için her gün altın oranı fazlasıyla e, arttığı için ondan dolayı takabileceğimizi düşünmüyorum. Yani takan insanlara da hayret ediyorum açıkçası. Evlenmesinler. <laughs> Yani başka bir şey demiyorum.
Bu zamanda evlilik çok zor olmuş yani bir nevi. Şimdi benim evlenmem için en az bir kilo altın almam lazım. Öncelikle bir kilo altın şu anda piyasa değeri nereden baksanız bir milyon, bir buçuk milyon para yapar. Yani bir buçuk milyon benim gibi bir gençte olsa zaten burada olmaz zaten. Düğün salonu, düğün masrafları şu anda nereden baksanız en az bir yemek verseniz daha yüz elli binden başlıyor. Ne ben takabilirim ne de Güneydoğu'daki hiçbir insan artık takamaz zaten. Ekonomi zaten batmış yani. Vallahi evlenmek isteyen gençler bence evlenmeyin yani. Bu zamanda evlenen insan yani ne eşini geçindirebilir ne çocuklarını. Benim arkadaşlarım var mesela İstanbul'da şu an bak Batman'dan kaçmışlar buraya İstanbul'a sözde. Bizim bizim oralarda iş yok ama geliyorlar burada çalışıyorlar. Akşama kadar altı yüz yedi yüz lira. E nerede baksan şu an bir daire olmuş on milyar para olmuş. Benle eşim çalıştık burada değil mi? Ne yapar? Ayda hadi beş yüz liradan on beş milyar yapar. E ben ne yiyeceğim, ne içeceğim? Yani bunu kimse düşünmüyor yani.
Evet değerli izleyenler, artan maliyetler evlilik hazırlığındaki çiftleri kara kara düşündürüyor. Gençler evlenebilmek için çözüm arayışına girdi. Bir sonraki Konuşan Türkiye programında görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.